Bugün sırtımızı Y P G'ye dayadığını söyleyenler şu an cezaevlerinde sırtlarını cezaevinin duvarlarına dayamış durumdalar. Bu ülkenin sahibi, bu ülkeye sahip çıkan adamdır. Bu ülkeye sen sahip çıkmıyorsun, konuşuyorsun. Bu ülkede sağcısı, solcusu, ülkücüsü, komünisti, ateisti, dindarı, dinsizi herkes bir arada yaşıyoruz. Herkes aynı partiyi seçmek zorunda değil. Herkes aynı partiye oy vermek zorunda değil. Ben şuna bakarım, arkadaşlığımda da, ticaretimde de arkadaşımın on tane iyisi mi var, bir tane kötüsü mü var? Ya bizim insanlarımız bir tane kötüyü alıyor cımbızla, on tane kötüyü ortaya koyuyor. Ya güzel kardeşim, Allah aşkına biraz elinizi vicdanınıza, insafınıza koyun ya. Atatürkçüyüm deyip H D P ile kol kolaysa Atatürkçülüğünden utan. Diyorlar ki Recep Tayyip Erdoğan megri megrilerle karşılama yaptı diyorlar, değil mi? Hatırlarsınız. Hemen onu söylüyor. Osman Öcalan'ın T R T bire çıkarttı diyor. Ya kardeşim, Osman Öcalan P K K'nın reklamını yapmak için T R T bire çıkmadı. Gerillaya gelin yaptığınız yanlıştır demek için çıktı. Bir kere bunu ayırt edeceğiz. Recep Tayyip Erdoğan bir çözüm süreci başlattı. Devlet şudur. Devlet bir baba gibidir. Bütün evlatlarına eşit muamele yapmakla yükümlüdür. Yani evladınızın birisi alkolik, uyuşturucu bağımlısı olabilir. Ama siz bir baba olarak şu evladınız kötü diye onu dışarı atar mısınız? Atamazsınız. Devlet babadır. Devlet herkese eşit davranmak zorundadır. Onlara bir hak sundu ama maalesef acıdır ki, özür dilerim.
Oğlum ben seni bir öpeyim, gidiyorum ben.
Evet, tamam.
Anan yaşındayım, tamam mı? Helal et hakkını. Benim yerime de konuş.
Bravo. Devlet gereğini yaptı. Şunu da söyleyeceğim, özür dilerim.
Benim yerime de konuş.
Teşekkür ederim. K C K operasyonu ne zaman yapıldı? Ya biraz araştıralım. Devlet her zaman düşmanına silah uzatmaz. Bazen gül uzatır ki o içeri gelsin, içeri çekeyim. Megri sürecinden sonra bu ülkede K C K operasyonu başlatıldı. yedi yüz yetmiş küsür tane onlara göre kafa bilinen adamlar hepsi cezaevine atıldı. Bugün sırtımızı Y P G'ye dayadığını söyleyenler şu an cezaevlerinde sırtlarını cezaevinin duvarlarına dayamış durumdalar. Biraz el insaf diyelim. Şu güne kadar beş yüz elli milyar, beş yüz yetmiş milyar lira para harcadı. Bu harcanan para bu halka harcamalıydı. Kürt halkını kullandılar yıllarca. Bugün devlet dairesinde polis arkadaşımız Kürt, hemşiremiz Kürt, doktorumuz Kürt. En iyi iş yerlerine sahip olan arkadaşlarımız Kürt halkı. Kim kimi ayırıyor? Kim kime burada sen o tarafsın bu tarafsın diyor. Böyle bir şey yok. Telefon rehberimde dört yüz tane numara var. üç yüz seksen tanesi Kürt. Benim hiçbir sorunum yok. Bizim Türklerin başındaki ırkçı zihniyet, Kürtlerin başındaki ırkçı zihniyet bizi o kadar güzel kullanıyor ki. Benim zenginim beni askere göndermiyor. Senin zenginin de seni daha gönderiyor. Diyarbakır'da kahvaltı salonunda bir vatandaşla P K K'nın Med T V'sini izlerken oradan askerler laf söylediği bir dönemde dedim ki size birkaç soru soracağım. Eğer bu sorumun cevabını verirseniz namus ve şeref sözü veriyorum. Aslım Türk. Türklüğümü inkar edersem dedim şerefsizim. Ama dedim P K K sempatizanı olacağım. Sorduğum sorunun cevabını veremezsen Sen de Kürtsün. Aslını inkar edersen şerefsizsin. Ama dedim Türk sempatizanı olacaksın. Adam yutkundu. Çatal bıçak sesi kesildi. Sen diyorsun ki Türk askerinin çocuğu zorla askere gidiyor. Seve seve askerlik yapmıyor. Özür diliyorum. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Diyorsun dedim. Şimdi size o zaman şunu soruyorum dedim. Birinci soru. Bu dükkan senin mi? Dedi ki evet benim. Allah daha çok versin diyemeyeceğim. Çünkü dedim P K K'ya hizmet ediyorsun. Kaç tane avradın var dedim. Vallah babam dedi üç tane de kalmışam dedi. Araban ne dedim? Mercedes dedi. Peki dedim sen niye dağa çıkmıyorsun? Al dedim eline keleşi. Seninle dağa çıkmayan namerttir. Ama sen burada köydeki Hasan Ağa'nın çocuğunu, Ahmet Ağa'nın çocuğunu, ayağında ayakkabı olmayan, ekmeği olmayan çocuğu dedim dağa gönderiyorsun ki zengin oğlunu askere göndermiyor. İkinizin arasındaki fark ne biliyor musun dedim. Hiçbir fark yok.
Ağzına sağlık arkadaşım ama onu anlamayanlar da yok.
Hah, o yüzden teşekkür ediyorum. Biz hepimiz biriz. Partiniz ne olursa olsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur kardeşim.
Osman Öcalan P K K'nın ölüm listesinde olan birisidir.
Bravo.
Osman Öcalan T V'ye çıktığı zaman P K K'yı övmemiştir. P K K hain terör örgütüdür demiştir.
Evet. Doğru.
Düşün ki bir binada yaşıyorsun.
Evet.
Bir binada üstte affedersin üç dört tane fahişe var.
Evet.
Sen o binanın ahlakını korumak için onunla çıkarsın, görüşürsün, dersin ki bak ben ailece burada oturuyorum, eşim var, dostum var, namussuzluk yapma, buna son ver.
Konuşur. Evet. Evet.
Bununla bu şekilde, bu şekilde görü-, suç değil.
Bunu demek suç mu? Bunu demek suç mu?
Bununla bu şekilde görüşmek farklıdır. Bir de üstte bir tane namussuz var, gider onunla ilişki yaşarsan bu ahlaksızlıktır. Bunların yaptığı budur. Devlet herkesle görüşür.
Evet.
MİT'in görevi itle görüşmektir.
Aynen.
Bunlar da ittir. Devlet itle görüşmüştür.
Evet.
İtle görüşmek farklı bir şeydir.
Bunlarla iş yapmak başka bir şeydir.
Bak farklı bir şeydir.
Şimdi günümüzde işte yapılan bu.
Bunlar şimdi ne yapıyor biliyor musun? Ahmet Kaya'ya çatal atıyor.
Evet.
Kürtçe bir şarkı yapacağım dedi kasetimde. Ama bugün Kürtçe kanal var. Kürtçe kurslar açıldı. Hepsi kapandı.
Bırak onu, sokaklarımızın isminde Kürtçe.
Tamam mı?
Ben rahatsız olmuyorum.
Hiç kimse bu ülkede, bak bu ülkede bak.
Ben rahatsız olmuyorum. Ben çok aşırı milliyetçi bir adamım. Özür dilerim. Ben asla Kürtçe bir isim olmasına karşı değilim. Çünkü o da bu devletin insanı. Bunda problem yok.
Ya zaten bak bunların şimdi derdi Kürtlük falan değil.
Ha. Değil. Çoğu Ermeni asıllı. Lazım diyen çoğu Rum asıllı. Özür dilerim.
Ta-, Ta-, Tayyip Erdoğan soyadı arşivleri niye açtı ya?
Ha.
Soy kütüklerini bir açtı, bir girin dedi bakayım ya. Bir girin dedi insanlar bir şey, kimin ne bok olduğu bir görülsün orada.
Evet.
Ya bu ülkede yıllarca Hacı Şakir diye Yahudinin sabununu bu millete kullandırttılar.
Evet. Peki bir şey daha söyleyeyim.
Hacı değil.
Geçenlerde Tunç Soyer bir açıklama yaptı. Biliyorsun Osmanlı ile ilgili.
Evet.
Halkımızdan rica ediyorum. Osmanlı'yı bir kerecik açsınlar. Osmanlı Devleti'nde kime ayrımcılık yapılmış, kime haksızlık yapılmış, hırsızlık oranı neydi, suç oranı neydi? İstemediğiniz Osmanlı dünyaya altı yüz sene hükmetmiş, adalet ve barış içinde hükmetmiş Osmanlı'ya bile bugün maalesef.
Ya Osmanlı zamanında iki tane hukuk sistemi vardı. Mesela adam gayrimüslimdir, şunu yapabiliyordu. Diyordu ki ben gayrimüslimim, bu hukuk sisteminde yargılanacağım. Ama yüzde doksan sekizi Osmanlı'da yargılanmak istemiş.
Evet.
Çünkü adalet var.
Neden? Adalet var.
Ha Tunç Soyer'in sıkıntısı nedir? Çünkü onların dedelerini ezmişiz biz.
Adam.
Sıkıntı orada ya.
Üstad, sen o gün neyi kutluyorsun?
Yunan'a tek kelime yok.
Çok özür dilerim, bravo. Sadece şunu de ki, Bizim güzel ülkemiz Yunan işgalinden kurtulmuştur.
Edemezsin.
Bugün bizim için çok değerlidir. Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anıyoruz dersin. Ya ben seni öper başımın üstüne koyarım.
Ya adam şunu diyor, bak Avrupalı bir yazar değil ki Türkleri bölemezsiniz. Niye bölemezsiniz biliyor musun? Türkiye'de diyor hiç kimse ırkından dolayı cinayet işlenmemiştir.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
O Türktür, bu Kürttür, bu Laz'dır, bu Müslümandır.
Asla. Asla.
Orada işlenen cinayetler ya diyor şahsi bir olaydır ya bir kavgadır. Bundan dolayı olmuştur. Yani bizi onun için bölemezler ama içimizde bir takım.
Ama şunu da söyleyeyim mi? Şunu ekleyeyim sana. doksanlı yıllarda P K K'nın daha yeni filizlendiği yıllarda şunu yaptılar FETÖ'cü gruplar. Oradaki Kürt halkına zulüm yapmışlardır.
yirmi sekiz Şubat'ta da bize yaptı aynı çete. Yani bunu anlamak için çok...
Şimdi şunu söyleyeyim. Yapmışlardı ama bunu yapanlar e, gerçek vatan sevdalısı askerler değil.
Diyarbakır'da olay oluyor. Niye Selahattin Demirtaş'ın otelinin olduğu yerde bombalar patlamıyor?
E, patlamaz.
Niye Nişantaşı'nda patlamıyor?
Patlamaz. Bu böyledir.
Niye Sarıgazi'de patlıyor, Ümraniye'de patlıyor?
Bu böyledir.
Bu millet artık uyanması lazım. Mesele Tayyip Erdoğan, Hasan Hüseyin meselesi değildir.
Değil. Evet. Değil, evet.
Tamam mı?
Evet.
Mesele bu ülkeyi bir kesim rant gidiyor ellerinden. Yani bunların Türklüğü de hikayedir. Bunların bu vatana bağlılığı da hikayedir. Bunlar soyadı kanunuyla devşirilmiş, içimize girmiş. Beyaz Türkler tabii. Ya bunlar bizi şimdi getiriyor, tamam.
Bugün Osmanlı'dan kim rahatsız oluyorsa soyunda sopunda bir kardeşim sıkıntı vardır.
Ya benim...
Osmanlı'dan kim rahatsız oluyorsa git soyuna sopuna bak, ya Ermenidir ya bilmem nedir ya bilmem nedir. Osmanlı atamızdır bizim.
Tamam, sakin ol.
Ya bu ülke...
Niye atanı olamıyor senin?
Ne? Ya senin olamaz. Sende sıkıntı vardı. Ya senin olamaz zaten. Bizden bahsediyoruz.
Biz istemiyoruz.
Senden bahsetmiyoruz.
Özür dilerim. Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Bizden bahsetmiyoruz.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim. Tartışma olmasın.
Fikir diye bir şey yok.
Arkadaşım müs- müsaade eder misin?
Yani bu toprak bu topraklar üzerinde Osmanlı'dan rahatsız oluyorsa el, elinle el hareket konuşma.
Müsaade eder misin? Bir şey, abi bir şey söyleyebilir miyim? Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ba- bana el hareketinle konuşma.
Bir şey söyleyeyim. A, müsaade eder misin?
Ha.